Gençlik Merkezi'ndeyiz. Gençlik Merkezi'nde yardım getiriyor vatandaşlar ve Gençlik Merkezi'nde görevli arkadaşlar bunları içeri tasnif ediyorlar ve bu tasniften sonra yüklüyorlar kamyona. Gördüğümüz şu, tabii herkes bir an önce elindeki verebileceği malzemeyi getirmeye çalışıyor. Acele etmemize de gerek yok. Günler sürecek bu. Dolayısıyla burada bir yığılma meydana geliyor. Ayrıca getirilen giysi ya da ne varsa üzerinde efsaf efsaf ayrılması gerekiyor. Yani burada insanlar tekrar ona uğraşıyorlar. Yani hangi ürün birbirine benzeyen ürünleri paketleyip üzerine yazıp teslim edersek aynı o şekilde tıra yüklüyorlar. Dolayısıyla buradaki bu şeyin hengamenin de önüne geçmiş oluruz. Yardımlarımız çok daha uygun bir şekilde gider. Dolayısıyla yardım eden herkese teşekkür ediyoruz. Rabbim deprem bölgesinde vefat edenlere hep başsağlığı diliyoruz. Allah rahmet eylesin. Kalanlara metanet diliyoruz. Ülkemizin başı sağ olsun. Ve Seydişehir bu açıdan hakikaten çok görkemli iş yapıyor. Ne bileyim nasıl ifade edebilirim burayı ben. Şu anda tırın bir tanesi yüklendi. Tırın bir tanesi yüklendi. Yola çıkacak. Herkese yardım eden herkese teşekkür ediyoruz. Burada görev alan gönüllüler var. Onları da gezdim biraz önce. Biraz sonra onları da yayınlayacağım. Ne bileyim ya ifade edemiyorum kelimeler. Rabbim devletimize, milletimize zeval vermesin inşallah. Hepinize hayırlı günler. Yardımları biraz söylediğim gibi yavaş yavaş getirelim. Acele etmeyelim, bir güne sığdırmayalım. Hoşça kalın. Oraya tamam. Bitir.